Hemen yanı başımda sevgili yorumcum Çağatay Kuş var. O da her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Hocama dönüyorum. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Evet, stadyumda maça ilgi büyük değerli izleyiciler. Mükemmel görüntüler var. Trabzonspor sanıyorum 4-5-1 gibi bir sistemle sahada göreceğiz bugün takımı. Ne söyleyebilirsin hocam?
Kapalı bir orta saha görüyoruz bugün. Rakibi ikinci alanda boğan bir oyun görebiliriz. İyi maç olacak Arda.
Evet, hocamız iyi maç olacak diyor. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. İzleyip göreceğiz.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Top yine dışarıda ve bir kez daha taç kullanılacak. Şimdi Razo. Güzel sürüyor topu. İçeri doğru. Kritik bir zamanlamayla kesti topu. Denswil. Sinan Kurt. Stamboli. Berat Özdemir. Abdülkadir Ömür. Vitor Hugo. Denswil. Top oyun alanı dışında. Yunus Belhanda. Orta alana geri dönüyor. Svensson. Ve Stambouli. Dengesini kaybetti. Haliyle topu da kaybetti.
Ne oldu ona orada ya?
Cornelius. Samet Akaydın. Abdülkadir Ömür. Cornelius. Ve Abdülkadir. Berat Özdemir. Denswil. Geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Defans yaptı. Topun geçmesine izin vermiyor.
İyi kapandılar orada. Güzel müdahaleydi.
Ve Dorukhan. Pas güzel. Kontrolü güzel. İçeri doğru bıraktı. Berat.
Önünde bir müdahale son anda.
Güzel müdahale.
Şimdi Berat. Bir kafa.
Gol mü?
Samet Akaydın topu tam uzaklaştıramadı. Atak sürecek. Ve Abdülkadir. Balotelli. Sinan Kurt. Evet, maçta durumu hala 0-0. Rasul. Eze. Stamboli. Eze. Önünde geniş bir alan var şimdi. Devam ediyor atak. Sağdan etkili geldiler. Orta şansı olabilir. Cornelius. Zamanında müdahale. İyi sürükledi orada. Ve bir şut. Boşta kalan top. Şut şansı. Top ağlara gidiyor. Gol! Top ağlara gitti. Gol oldu değerli futbol severler. Büyük coşku var tribünlerde. Büyük bir sevinç var. Bordo Mavililer golü buluyor. Trabzonspor golle buluşuyor. Karadeniz Fırtınası aradığı golü buluyor. Berat Kaplan. Bu güzel şut karşısında çaresiz kalıyor.
Kalecinin yapabileceği pek bir şey yoktu o noktada. Topa çok güzel vurdu.
Çok güzel vurdu hocam. Trabzonspor ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor 1-0 şimdi.
Golün geleceği çok belliydi. Adamlar uğraştılar, uğraştılar, attılar. Evet, şimdi 1-0 öndeler.
Evet, skor 1-0. Bakalım neler olacak ilerleyen dakikalarda. Sinan Kurt. Maçta gol sessizliği sürerken sessizliği bozan gol gelmişti ve skor 1-0, maç devam ediyor. Sinan Kurt. Nwakaeme iyi müdahale. İyi sürükledi orada. Baskı da vardı ama iyi önledi orada. Şimdi girdi Marek Hamšík. Vargas ilerliyor. Ve Jonas Belhanda. Eze ileri uzun bir top. Abdülkadir Ömür. Sağdan etkili geldiler. Etkili bir atak olabilir.
Younes Belhanda. Vargas. Younes Belhanda. Sinan Kurt. Samet Akaydın. Rasul. Eze. İstediği gibi aktaramıyor. Abdülkadir Ömür. Orada bir omuz müdahalesi, ikili mücadeleyi kaybetti, topu el değiştirdi. Geriye oynadı. Şimdi Eze. Şut şansı. İleri uzattı. Önceden sezdi tehlikeyi, tam zamanında girdi araya. Sola aktardı. Rasul. Trabzonspor devre arasına avantajlı girmek istiyor. Vargas. Vargas ileri uzattı pasını. Orta alanda güzel paslaşmalar, atak hazırlığı. Savunma sağlam. Ve Abdülkadir. Stamboli. Yapılan müdahale faul. İleri oynadı. İyi kontrol. Topu kime gönderecek? Gidemedi, durdurdular. Stamboli. İlk yarının son düdüğü geliyor değerli izleyiciler. İkinci yarıda tekrardan birlikteyiz. Evet, ilk yarıda tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz.
Trabzonspor ilk devrede kontrollü bir oyun sergiledi diyebiliriz. Güzel bir ilk yarı izledik. Skor 1-0. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Bu mücadelenin tartışmalı pozisyonlarını, hakem hatalarını ve maç sonu röportajlarını Çağatay Kuş, Aydoğan Oral ve Karbonat Erol Kopuz'un sunduğu Maske Çıkarılır Maske programında Balotelli sonuçsuz kalıyor. Olmadı. Kısa oynadı. Evrazu. Topu aldı, değerlendirebilecek mi? Sinan Kurt. Vargas. Sinan Kurt. Top kaybı.
Faul.
Evet, karar faul. Sadece sözlü bir uyarı geldi hakemden. Kart sınırında dikkatli olması gerekiyor. Ve Balotelli. Doğrudan kaleye doğru. Kaleyi bulmuyor şutu.
Etkili bir ataktı.
Etkiliydi hocam. Denswil. Nwakaeme. Berat Özdemir. Svensson. Geçit vermiyor orada. Kaleciden 3. bölgeye doğru uzun bir top. Stamboli. Ve Balotelli. Bu dakikalar Balotelli. İzin vermiyor file bekçisi. Dorukhan Toköz. Ve Berat. Abdülkadir Ömür. Çizgiye yakın şimdi bir orta şansı. Castro. Samet Akaydın öne doğru uzatıyor. Marek Hamšík. Bu mücadelede bir de golü var şu ana kadar. Nwakaeme. Gol beklentisi vardı ancak hakem devam ettirdi. İtirazlar var. Top kaybı. Nwakaeme.
Nwakaeme. Top hedefi bulmayacak gibi. Siopis. Siopis. Yokladı kaleyi ama olmadı.
Deneme güzel.
Kaleyi bir anda yokladı fakat sonuç alamadı. Samet Akaydın. Şu ana kadarki görüşlerinizi alabilir miyiz sevgili Çağatay Hocam?
Yer yer maçtan kopmaları olsa da iki takım da oldukça ciddi mücadele ediyor. Keyifli bir maç sevgili Arda.
Ağzına sağlık hocam. Bakalım ilerleyen dakikalar bize neler gösterecek. Top hedefi buldu. Kritik pozisyon. Biraz da olsa umutları var gibi görünüyor değil mi hocam?
Sevgili Arda, futbolda her an her şey olabilir. Birazcık inanmaları gerekiyor.
Kesinlikle hocam. Adana Demirspor serbest vuruş kazandı. Svensson ve Balotelli. Balotelli. Balotelli geriye döndü. Tekrar deneyecekler. Ve Rasul. Stamboli. Vargas. Vargas bir müdahaleye maruz kalıyor orada ve faul. Hakem ismini aldı ve sarı kartına yazdı.
Kesinlikle sarı kart. Doğru karar.
Oyuncu değişikliği için işaret geldi şimdi.
Değişiklik şart tabi. Yorgunluğu her halinden okunuyor.
Evet hocam, oyundan düşmeler vardı. Bu anlamda doğru ve yerinde bir değişiklik desek yeridir. Ece kurtardı. Ve Stamboli vücudunu koyuyor orada. İyi gördü boşluğu. İlerliyor, kaleye bakıyor. Nwakaeme. Nwakaeme! Çok etkili geldiler ama sonuçsuz kaldı pozisyon.
Çok etkiliydi.
Samet Akaydın şimdilik savunmasını rahatlat. Bir şut. Olmuyor.
Sinan Kurt. Younes Belhanda. Rasul. Castro. Younes Belhanda. Vargas. Svensson. Ve Balotelli. Beraberlik golü kaçtı. Gol olsa skor eşitlenecekti. Vitor Hugo. Vitor Hugo ileri uzattı topu. Denswil. Nwakaeme. Younes Belhanda. Ve Younes Belhanda. Açıyor beraberlik golü. Gol olsa skor eşitlenecekti. Denswil. Hamşik. İleri oynadı. Bir şut. Top ağlara gidiyor. Gol! Gol geliyor. Gol oluyor değerli izleyiciler. Top filelerle buluştu. Büyük coşku var. Fark 2 oldu. Bu gol takımı rahatlatıyor ve rakibin işini çıkmaza sokuyor kuşkusuz.
Bu golle birlikte büyük bir avantaj elde ettiler sevgili Arda.
Kesinlikle hocam. Çok doğru söyledin. Gol hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz hocam?
Adam anadan doğma golcü arkadaş. Geleni geçeni atıyor, affetmiyor.
Vallahi doğru söyledin hocam. Affı yok bu tarz pozisyonlarda. Adana Demirspor oyuncu değişikliğini gerçekleştiriyor şimdi.
Taze kan lazım oyuna. Güzel hamle.
Evet hocam. Bakalım bu değişiklik nasıl etki edecek maça, biz de göreceğiz. Skor 2 fark. Az bir zaman kaldı. Younes Belhanda. Stambouli. Rasul. Ve Castro. Evet, karar faul. Evet, oyuncular hakeme oldukça sert tepki gösteriyorlar. Görmek istemediğimiz hareketler oluyor maçta.
Ve oyuncu değişiklikleri gerçekleştiriliyor.
Evet, bu dakikalarda oyundan düşmüşlerdi zaten. Güzel hamleler.
Evet, hocamızın da dediği gibi oyundan düşmeler vardı ve böyle bir hamle geldi şimdi. Bakalım bu hamleler maça nasıl etki edecek? İzleyip göreceğiz. Ve Sinan Kurt, Stamboli, Gervinho ve karar faul. Sarı kart mı? Hayır, hakemden sözlü uyarı geldi. Tayyip Sanuç geriye oynuyor. Döndü geriye. Ve Sinan Kurt. Koita. Yunus Mallı. Topu kazandı. Sinan Kurt. Rasul. Sinan Kurt. Öne doğru uzatıyor. Yunus Belhanda. Kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Güzel hareketler. Şans arıyorlar. Evet, bu arada son düdük çaldı. Maç bitti. Evet, maçtan gülen taraf olarak ayrılıyorlar. Teknik sorumlu ile maç öncesi gerçekleştirdiğimiz röportajda da dediği gibi rakip takıma gereken cevabı vermiş gibiler. Bu arada ekranlarınızın başından ayrılmıyorsunuz çünkü kısa bir reklam arasının ardından bu mücadelenin geniş özetini PFG TV'den izleyebilirsiniz değerli izleyiciler. Evet, yorumlarıyla maça renk katan sevgili hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sonsuz teşekkürler sunuyoruz.
Ben teşekkür ederim Arda.
Evet, bu arada bize ayrılan sürenin artık sonuna gelmiş bulunmaktayız değerli futbol severler. Herkese mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın, şen kalın, kendinize iyi bakın.
Sits within the circle of the pool. I'ma call it quits before you catch me calling out to you. Stay in my way, don't hit me up. Get on my case, won't live it up. Now you alone and sit by the phone. Stop wasting your time, just move it along. Could it be long way? Let me take a step back. Went at this the wrong way. Hope you can accept that. Living double lives ain't everything they made it out to be. You stepping on my rug now. I'm checking twice to act the feet. You ask me if it's worth it, much above it on the surface. But the funny thing about it is knowing you don't deserve it. You ain't here to love it, satisfactory your fears. Still adapted, but it's hard to fear.
Blowing, coming, going, going, wind be blowing, rush, rush.
And now I'm back where I started. Oh, I be going mad every time you say I got what I wanted.
Rush, rush, blowing, blowing, coming, going, going, wind be blowing, blowing, rush, rush, blowing, blowing, rush.